Yorumhane kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Siz dergi, fanzin, broşür bastırmak istiyorsunuz. Ama bunun için yeterli seviyede tasarım bilginiz yok. Corel Draw bilmenize gerek yok. Bu işi Canva'da da çok rahatlıkla yapabilirsiniz. İlk yapmamız gereken şey bizim tasarımımızın kullanacağımız işte boyutunun santim ve milim olarak ölçüsünü bilmek. Ben A beş tasarlayacağım. yüz kırk sekize iki yüz on. Aldım, kopyaladım. Şuradan özel boyut var arkadaşlar. yüz kırk sekize iki yüz on milimi işaretledim. Şuradan santim de var. Ben milim kullanıyorum. Yeni tasarım oluştur dedim. Yeni tasarımımı oluşturdum. Şuradan sayfa ekle var. Ben on altı sayfa olmasını istiyorum. Yani dört tane A dört. Ee, ilk dikkat etmemiz gereken sayfa sayılarının dördün katı olması lazım. Çünkü tasarımda zımbalarken çift olması gerekiyor ki ortaya zımba vurulsun. Tek bir kağıdın zımbasız kalması ya da ortada olması sorun yaratır e, matbaacılar açısından. Bu sebeple dördün katı olmak zorunda. Sayfa ekle dedim. Şöyle ekledim. Şurada sayfa sayısını belirtiyor. üç, dört böyle gidiyor. on altı sayfalık bir şey yapacağım. on altı A beş yani kitap e, sayfası. Ve şöyle oldu. Bu on altı benim arka kapağım. İlk sayfada bir benim ön kapağım, iki iç işte olacak. ikiden sonra başlayacak. Ben dergime bir isim bulacağım. Şu an aklıma işte gibi bir isim geldi. Doğru yazdım mı onu da bilmiyorum ama sanırım doğru yazdım. Şöyle ya da bunu sileyim. Şöyle şuraya bir çizgi çektim. Bir tane kopyaladım bundan. Yapıştır dedim. Şunu şu ortaya ekledim. Bu benim dergimin kapağı diyelim. Alt kısma işte Haziran iki bin yirmi bir sayı bir dedim.
Ve şuraya diyelim ki ekledim. Üste de ekleyebilirsiniz. Artık o sizin tasarım zevkinize kalmış. Şöyle şuraya da ekledim. Şunların yazı tiplerini şöyle değiştirebilirsiniz. Ve boyutlarını şöyle küçültüp büyütebilirsiniz. Renklerini değiştirebilirsiniz. Dediğim gibi artık orası size kalmış. Şuraya ben yükleme dedim. Şuradan daha önce yüklediğim bir görseli ekledim. Şuradan medya efektler dedim ve bunun arka planını sildim. Şu an silecek. Evet, şöyle sildim. Ee, daha sonra şuraya da şu çubuklardan bir taneyi tekrar kopyalıyorum. Tamamen kendi hayali tasarımım. Yani siz farklı bir şey deneyebilirsiniz. Ben şu an bunu aklıma geldiği için deniyorum. Şuraya isterseniz hem konu başlıklarını yazabilirsiniz hem de yazarlarınızın isimlerini yazabilirsiniz işte. Şöyle sıra salladım böyle yazıları şöyle küçülttüm. Daha da küçülttüm ve şuraya sığdırmaya çalıştım. Diyelim ki şöyle şöyle sığdırmaya çalıştım. Böyle bir renk kullandım. Bunu kop kopyaladım. Yapıştırdım. Kontrol V dedim. Ve şöyle bir tane daha Kontrol V dedim. Orayı doldurmak istiyorum. İlla benim yaptığımı yapmak zorunda değilsiniz. Ben örnek olsun diye şu tasarımı yaptım. Şuraya böyle renkli olsun. Ee, ilk dikkat etmemiz gereken şunun bizim kapağımız oldu ve kullandığımız yazı tiplerini dikkat edelim. Yani tüm tasarımda benzer yazı tiplerini kullanalım. Kapak başlıklarında, iç kısımdaki yazı tipleri tasarım zevkinize kalmış ama aynı yazı tiplerini kullanmak daha iyi. Daha sonra dikkat etmemiz gereken numaralandırma, sayfa numaralandırılması. Şuradan en son kullandıklarımdan şu ikiydi galiba. Kitapları biliyorsanız kitap broşürlerde sol tarafta da bazen numara olur, sağ tarafta da. Yani bu okuyucunun bakış açısına göre sayfayı numaralandırmış. Ben bunu sola yatırdım çünkü ilk kapağı geçtikten sonra sayfayı çevirdiğimde sol tarafa geliyor.
Bu biraz önemli. Daha sonra aşağıdaki üçüncü sayfada da tam tersi yerde sayfanın numarasının olması lazım. Yani şurada olması lazım. Daha sonra dikkat edilmesi gereken bir şey, şu kenarlara çok fazla yazı taşırmamak lazım. Ee, gerisinde de en arka kapağa geleceğim. Şu an düşünüyorum, aklıma bir şey gelirse. Şu benim arka kapağım. Arka kapakta da yine şuradan yüklediğim bir ya da farklı bir şey yükleyeyim. Şöyle şunu yükledim. Şöyle yükledim. Şuraya işte John Lennon'un yine ee, bir sözünü yazayım. Aklıma hmm, sanırım buna benzer bir sözü vardı. Ee, şu an yanlış yazmış olma ihtimalim de var ama benzeri bir sözü vardı. Şöyle bunu yazdım. Şuraya sığdırdım. Artık o size kalmış. Dediğim gibi şuradan yazı tipleri var. Şuraya el yazısı dedim. Şöyle okunaklı bir yazı bulursam yazı tipi. Ha, şöyle bunu seçtim arkadaşlar. Rengini isterseniz şöyle ya da şöyle yapayım. Şöyle yaptım. Bundan sonrası artık size kalmış. Dediğim gibi şu kenarlara çok fazla yazılara taşırmamak önemli. Sayfa numaralandırması önemli. Bir kısım daha var. O da şuradan indir diyorum. Şurada P N G var. Ben standart P D F var ve P D F baskı var. Standart P D F yerine P D F baskıyı kullanıyorum ve indir diyorum. İlla Corel Draw dosyası teslim etmenize gerek yok. P D F baskı ile de hem matbaacılar hem kırtasiyeler kolaylıkla tasarımınızı basabilir arkadaşlar. Şöyle bir şey hazırladık gördüğünüz gibi. Şu Şu da bizim kapağımız. Aklıma direkt böyle bir şey gelmedi. Hemen yani sıradan bir şekilde bunları yaptım. Siz eminim daha iyisini yapabilirsiniz. Dediğim gibi çok fazla üst tasarım bilgisine gerek yok. CorelDRAW bilmenize gerek yok. Tabii ki profesyonel işleriniz için onları bilen insanlara başvurmanız lazım. Ama siz de kendiniz yapabilirsiniz arkadaşlar. Video bu kadar. İzlediğiniz için hepinize teşekkürler.